dört yüz seksen sekiz gündür biz Gülistan'ı arıyoruz. Bugün dört yüz seksen sekiz oldu. dört yüz seksen sekiz gündür Gülistan'dan en ufak bir iz yok. Sizin de demin dediğiniz gibi Dersim veyahut diğer ismiyle Tunceli, avuçu kadar bir kent, her köşesi mobese, her dağında kule var ve o kuleler on kilometre uzaklıktaki alanları gören yerler. Öyle bir kentte ve otuz üç bin nüfuslu bir kentte, öyle bir kentte ben yaklaşık sekiz ay kaldım. Ben sekiz ay içinde o kentte yaşayan her insanın T C kimlik numarasını çıkartabilirim. Hemen hemen hepsinin. Ki o kadar küçük ve herkesin birbirini tanıdığı bir kent. Böyle bir kentte Gülistan'ı dört yüz seksen sekiz gün aramak gerçekten acı verici. Gülistan Doku'ya ne oldu? Zaynal Abarokov kim? Gülistan Doku üniversiteli genç bir kadındı. Üniversitesine gidip gelen bir kadındı. Daha sonra eve gelmeyi planlıyordu. Anneme hediyeler, yeğenlerime hediyeler. Daha sonra benden Y K S S kitaplarını isteyip ikinci üniversite okumayı düşünen bir kız. Ayrıca bölümünü bitirip o aşamada yine K P S S'ye başlamış bir kızdı. Böyle gencecik bir kız aniden durup dururken neden ortadan kaybolsun? İnanın başlı başına korkunç bir soru işareti bu. Bulunmaması ayrı. Hani ilkin dönemin valisi Tuncay Sonel vardı. İntihar, intihar, intihar etti deniliyordu yüzde doksan dokuz. Biz kızımızın intihar etmediğini bile bile iki yüz yirmi altı gün boyunca o köprünün başında, o köprünün başında yaşadığım acıları, yaşadığım olayları inanın hiçbir cümleyle burada hiçbirinize tarif edemem. Anlatamam. Ama daha sonra dalgıç abilerimizin, ki sizin aracılığınıza tekrar onlara teşekkür ederim, emekleri büyük. Bütün aramaları, daha sonra yeni vali Mehmet Ali Özkan'ın gelmesi, bütün Munzur'u tekrar tarayın, buraya gelmez dediğiniz yerleri dahil girin demişti. Bütün Munzur tarandıktan sonra yine Gülistan orada olduğunu görmüştük hepimiz. Peki Gülistan intihar etmediyse neden Gülistan intihar et, Gülistan'a intihar etti denildi? Şimdi Gülistan'ı suya atladığını gören yok, duyan yok, görgü şahidi yok, kamera yok. Madem intihar denildi, dört yüz seksen sekiz gündür Gülistan Doku'nun bedeni nerede? Bedenine neden ulaşamıyoruz? Ki Gülistan Doku bugün, ben savcılık tezine göre konuşayım. Gülistan Doku intihar etmişse dahi bugün Zaynal Abarokov ve ailesinin yine yargılanıp sorgulanması gerekliydi. Şimdi gencecik yirmi bir yaşında bir kadın, önceki gün işe dört Ocak gecesi işe giren bir kadın sabah neden gidip intihar etsin sorusu bu sefer sorulur. Bu sefer intihar cezası verilmesi için yargılanır. O da olmadı. Bugün Abarokov diyor, ben bunu dediğim zaman yetkililerin zoru.
Ama yine söylüyorum. Bugün Zaynal Abarakov içeri girmeden, Gülistan Doku bulunmadan, bugün intihar tezine göre yetkililer bu dosyaya götürdü. İntihar tezine göre bugün Zaynal Abarakov hala yargılanıp sorgulanmıyorsa, bakın ben tutuklanmasını bile geçtim. Ben içeri geçmesini bile geçtim. Yargılanıp sorgulanmıyorsa Zaynal Abarakov korunuyor.
Soruşturma çok e, yani normal bir soruşturma gibi yürütülmedi. Yani daha önce birçok defa bunu söyledik. E, sadece intihar olgusu, yani intihar kay, e, olgusu üzerinde duruldu. Sadece algılar o yönde e, yönetildi ve insan e, sadece suda arandı. Şimdi normal bir kayıp vakası olduğunda, bir insan ortadan kaybolduğunda, yani öyle bir şüphe olsa bile birçok şekilde ararsınız. Yani bunun kaybedildiğini, kaybolduğunu, e, yani suda boğulduğunu, kaçırıldığını birçok şey düşünürsünüz ve çok geniş kapsamlı bir soruşturma başlatırsınız ki zaten su, intihar ettiğine dair e, şey yok. Yani kesin bir delil yok, kesin bir kanıt yok ortada. Sadece köprünün üzerinde görülmüş. E, köprünün üzerinde birçok insan görülüyor, gidiyor, geliyor. Yani zaten hani sizin de dediğiniz gibi evet bence bizce de e, ta başından beri bunu söyledik. Gülistan bulunmak istemiyor ya da bulunulmak istemiyor. Yani böyle bir algı var.
Kadın katliamlarını aslında biz politik derken az önce Nurşat da ifade etti. E, Gülistan Doku'nun bağlantısının olduğu, yani e, onu ortadan kaldırma ihtimali olanların iktidarla, hükümetle, siyasi erklerle bir bağlantısı olduğunu ifade etti. Üvey babasının e, resmi bir kurumda görev almasıyla ilgili. Şimdi burada Gülistan Doku'nun çıkartılmamasının bir devlet politikası olduğunu zaten söylüyoruz ve söylemeye devam edeceğiz.